Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitcoin konferansına katılan Donald Trump'ın sözlerinden bir derleme yapacağım. Yankıları nasıl oldu, kripto camiasına nasıl yer etti? Bunlarla ilgili konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok uzun bir video olmayacak. Sadece Trump'ın konuşmalarını derlediğim bir video olacak. Tabii Bitcoin konferansına Trump katılınca yankısı çok önceden geldi. Bildiğiniz gibi yaklaşık on günden beri bu konuşuluyordu. Ve Donald Trump Nashville'de Bitcoin konferansında bana göre mükemmel bir konuşma gerçekleşti. iki bin yirmi dört yılında Kasım ayında Amerika başkanlık seçiminin en büyük adaylarından olan Donald Trump Nashville'de bütün kripto camiasına seslenmiş oldu. Tabii konuşmanın öncesinde, konuşma sırasında ve sonrasında Bitcoin'in fiyat hareketleri de çok volatil hale gelmeye başlamıştı. Ama tabii bu her seferinde böyle oluyor arkadaşlar. Fed'de de böyle oluyor. Fed'in faiz indirimi, faiz açıklaması, Powell'ın konuşması, bunların hepsinin bir etkisi oluyor. Tabii Trump bunların en büyüğü, bunlardan çok daha büyük bir siyasetçi olduğu için onun da konuşmasında gerçekten Bitcoin'in volatil hareketlerini gözlemlemiş olduk. Tabii Donald Trump biliyorsunuz bir suikast girişimi gerçekleşti kendisine. Oradan daha da güçlenerek çıktığını düşünüyorum. Bu gücü arkasına da aldı ve şu an kripto camiasını da bir şekilde arkasına almış gözüküyor. Başkanlık seçimlerinin adaylar içerisinde en güçlüsü şu an Donald Trump diyebiliriz. Nashville'deki konuşmasına hemen geçelim. Nashville'de dün Bitcoin konferansında çok ciddi bir kalabalık vardı arkadaşlar. İnanılmaz bir kitleye hitap etti diyebilirim. Hemen sahneye çıktığında ilk cümlelerinden size başlayayım. Amerika'ya diyor ruhu geri getireceğiz diyor. Özellikle Bitcoin konusunda oğlum da diyor çok ilgili bu konuya ve Amerika'ya diyor bu ruhu geri getireceğiz. Amerika'daki bütün Bitcoin madencilerini buraya gelmesi için çaba sarf edeceğini ve Çin'in bu konuda Amerika'ya geçmesine izin vermeyeceğini söyledi. Çünkü Çin şu an kripto yasak olsa bile arkadaşlar alttan alta bazı noktalarda madencilik yapıldığı bilgisi bize de geliyor. Çin'in güçlendiğini hissetmiş olacak ki halkına böyle bir açıklamada bulundu Donald Trump. Sonrasında Bitcoin'in market cap özelinde altını geçeceğini de belirtti. Göreceksiniz dedi, ileride altını geçecek dedi. Şu an on beş trilyon dolara yakın bir market cap'i var altının biliyorsunuz. Tabii Bitcoin'in bunu geçmesi için daha çok yol kat etmesi gerekiyor. Ancak çok da uzak değil. Aşağı yukarı kaba bir hesapla yedi yüz elli bin dolara geldiği zaman Bitcoin şu an anlık olarak altının market cap'ini geçmiş oluyor. Hükümetler benimsedikçe, ülkeler benimsedikçe Bitcoin'in de bu riskli varlıklar kategorisinde bir tık daha gerileme yaşayacağını düşünüyorum ve daha fazla talepkar olacağını düşünüyorum ve bu sebepten de fiyatının iyiden iyiye oturup yükseleceği kanaatindeyim. Yani Donald Trump bu konuda gerçekten ileri görüşlülüğünü ortaya koymuş durumda. Kriptoyu kucaklarsak çok farklı olacak.
Çin domine etmeden biz edelim. Amerika bir numaralı olmalı her alanda diyor ve kriptonun geleceğinin gerçekten ışık saçacağını Donald Trump burada belirtiyor. Tabii kendisinin de Ethereum'u var. Kendisinin Ethereum cüzdanı var arkadaşlar. Hemen sizlere şu şekilde göstereyim. Yaklaşık dört milyon dolara yakın bir Ethereum cüzdan portföyü var Donald Trump'ın arkadaşlar. Ethereum'un fiyatını üç bin dokuz yüz on olarak almış. Ethereum şu an üç bin üç yüz dolarda. O yüzden tabii milyon dolarda bir, yani yaklaşık olarak dört yüz altmış üç adet Ethereum'u var Donald Trump'ın. O da gerçekten Ethereum sever bir başkan adayı. Daha önceki başkanlık dönemlerinde de zaten bildiğiniz gibi Biden'dan önce bir dönem başkanlık yaptı. Onda da kriptonun çok ciddi bir sıçrama yaptığını sizlere söyleyebilirim. O dönemi hatırlayan arkadaşlar olacaktır. Sonrasında yapay zeka ile ilgili çalışmaların devam etmesi gerektiğini belirtti Donald Trump ve bu çalışmalarda yapay zekanın dominant olacağından bahsetti. Elektriğe Amerika'nın çok ihtiyacı olacak. Bunu yapacağız. Elimizde çok santral var. Daha da arttıracağız ve elektrik üretimini iki katına çıkartacağız demiş. Burada Elon Musk'tan da bahsetti. Elektrik konusunda çok önemli devrimler yaptığını, onu da överek sözlerine devam etti. Her seferinde Çin'i ağzına aldı Donald Trump. Çin'le rekabet etmek için hızlı olmamız gerekiyor. Bitcoin super power olacak, süper güç olacak. Amerika bunu yapmalı. Bitcoin Ay'a gidecek dedi ve burada çok büyük alkışlar koptu salonda. Bütün kripto severler, kripto camiası, Bitcoin severler. Tabi Bitcoin Moon lafı çıkınca ağızdan müthiş şekilde alkışlar koptu. Amerika bu konuda liderlik etmeli. Bitcoin'in önünde kimse duramıyor. Biz Bitcoin'e kucak açmalıyız şeklinde açıklamalarına devam etti Donald Trump. Rakiplerinden bahsetti biraz. Rakiplerinden şöyle bahsetti. Rakipler modası geçmiş şeylerden konuşuyor. Onları teknolojiye davet ediyorum. Merkez Bankası'ndan, Borsalar Birliği'nden bahsediyor. Size çok sert davrandı. Kriptoya karşı çok acımasız kurallar getirdi. Biz kriptoyu seviyoruz. Göreve gelir gelmez Gary Gensler'i kovacağım şeklindeki açıklamaları gerçekten gündeme damgasını vuran açıklamalardan birkaçıydı Donald Trump'ın.
On day one, I will fire Gary Gensler. Whoa. Elizabeth Warren and her goons, and she's very nasty to you. She hates your people. She hates everything about you. Will keep their hands off Bitcoin. They're gonna keep your, their hands off crypto. They're gonna let it grow. We're gonna let it grow. On day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new S E C chairman. I didn't know he was that unpopular.
Gary Gensler da gerçekten kripto topluluğu tarafından bildiğiniz gibi sevilmeyen bir isim. O yüzden Donald Trump Gary Gensler'le ilgili kovacağım sözünden sonra yine salonda çok büyük alkışlar gerçekleşti. Bitcoin topluluğu önünde yemin ediyorum kripto üzerinde oynanan bütün oyunları yok edeceğim dedi Donald Trump. Burada adeta rakibi Kamala'ya da eski rakibi Biden'a da çok sert şekilde bir göndermede bulundu. Çünkü biliyorsunuz Kamala bir kripto paralara çok sıcak bakmayan biri. Biraz düşmanca yaklaşan bir tavrı var. Ancak şimdi Amerikan seçimleri olduğu için bu tarz söylemlerini biraz geri çekti. Tabi Donald Trump bunları unutmadığı için oradan da yükleniyor. Kamala Biden'dan daha kötü biri dedi Donald Trump. Kriptoya karşı bir kadın, sebebini bilmiyorum. Kripto para kötülemekten başka bir şey yapmıyorlar. Bağımsızlığın ve özgürlüğün karşısındalar. Biz onları da yok edeceğiz şeklinde açıklamalarda bulundu. Kripto camiasına birçok iftira attılar. Sizlere yolsuzluk yaptınız dediler. Bize de dediler. Ancak bizim dönemimizde en yüksek kazancı Amerikan halkı elde etmiştir şeklinde açıklamaları bulundu. Donald Trump'ın gerçekten dediğim gibi kripto camiası için, belki de global borsalar için çok güzel açıklamalarda bulundu Donald Trump ki onun dönemini iyi hatırlıyoruz aslında. Onun döneminde piyasalara basılan parayı, piyasalardaki yükselişi gerçekten iyi hatırlıyoruz. Savaş yanlısı olmayan biri Donald Trump. O yüzden savaş yanlısı olmadığı için de halk tarafından aslında seviliyor. Ancak tabii bir kesim savaş lobisi Donald Trump yerine Kamala'yı da illaki tercih edecektir. Çok çetin bir başkanlık yarışı Kasım ayında Amerika'da bizleri bekliyor arkadaşlar. Bizi niye etkiliyor? Çünkü Amerika'da olan en ufak bir şey tüm ülkeleri etkilediği için, doları etkilediği için en azından Fed faiz indirimleri, Fed ne konuştu, Powell ne konuştu, bunları tüm dünya takip ediyor. Ben de sizlere kısa kısa özetler geçmeye çalıştım. Trump'la ilgili, Trump'ın konuşmasıyla ilgili. Amerika Birleşik Devletleri daha zengin olacak. Milyonlarca insan parasını Bitcoin'de değerlendirmek isteyecek. Doları tehdit eden Bitcoin değil, şu anki Amerikan hükümeti diyerek de son noktayı koydu. Biden vergisinden bahsetti. Orta kesim ailelerin Amerika'da yok olmaya yakın olduğundan belirtti. yüzde elli vergi almanın insanlık dışı olduğundan bahsetti Donald Trump. Biden'a burada çok yüklendi. Her şeyin raydan çıktığını, ancak Amerika'nın Bitcoin madeni olmasıyla beraber tüm sıkıntıları yok edeceğini söyledi ve kimsenin çinek taşınmak zorunda kalmayacaksınız. Bitcoin madencilerinden bahsediyor.
Çin'e taşınmak zorunda kalmayacaksınız. Ailenizi taşımak zorunda kalmayacaksınız. Amerika'da bu işi legal şekilde yapacaksınız. Tüm ülke güçlenecek şeklinde açıklamalarda bulundu. Son olarak Amerika'nın, Amerikan hükümetinin elinde bulunan Bitcoin'lere değindi Donald Trump. Bitcoin'lerimizin hepsini elimizde tutacağız. Kalıcı bir varlık haline getireceğiz. Tek bir Bitcoin satmayacağız dedi. Bitcoin rezervi kuracağını da belirterek konuşmasını sonlandırdı. Donald Trump Bitcoin rezerv açıklamasından sonra da tekrar salonda çok büyük alkışlar koptu arkadaşlar. Donald Trump'ın bence Nashville'da yaptığı Bitcoin konferansında yaptığı konuşma benim açımdan ve sosyal medyada kripto camiası, yerli yabancı tüm herkese baktığım zaman gerçekten çok olumlu şekilde etki buldu. Tabi bunlar fiyata niye yansımıyor, neden yansımıyor? Bunlar haberi tabi önceden fiyatlayan Bitcoin olabiliyor. Haber geldiğinde haber sell the news olabiliyor. Tabi bunların hepsi uzun vadede gerçekleşecek şeyler. Ancak çok güzel gelişmeler. Eğer Donald Trump başkan olduğunda pandemi dönemi sonrasında yaşanılan bir boğa dönemi gibi bir dönem bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Zaten iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun bildiğiniz gibi boğa dönemi olması gerektiğiyle ilgili birçok şekilde yazılarımda bahsetmiştim. Gerek Twitter'ımda, gerek sosyal medyalarımda, gerek YouTube kanalımda bunlardan bahsetmiştim. X'ten tabii Twitter'dan beni rahat şekilde okuyabiliyorsunuz. Profilimdeki linkten de kanalıma, videolarıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bir boğa sepeti yaptık bundan yaklaşık sekiz ay önce arkadaşlar ve bunun analizini, risk analizlerinin hepsini Twitter hesabımdan bildiğiniz gibi paylaşıyorum. Her ay düzenli şekilde kar zarar oranlarımızı paylaşıyoruz. Boğa sepetine doğru zamanda atlayamayan arkadaşlar olabilir. Ancak bize kripto çok rahat şekilde alım fırsatları veriyor. Real World Asset coinlerde olduğu gibi aynı zaman diliminde yapmıştım ikisini. O yüzden bu iki sepete çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca bunların yanına eklediğim bazı coinleri de burada analizlerini yaparak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabii Trump'ın Bitcoin konferansı ile ilgili yaptığı tüm konuşmaları da burada canlı şekilde Twitter hesabımdan sizlere, X hesabımdan paylaştım. Güzel oldu. Güzel konuşmalar, güzel gelişmeler yaşandı. Gerek X hesabımızdan, gerek YouTube kanalımızdan, gerekse de Telegram kanallarımızdan ödüllerimiz devam ediyor arkadaşlar. Videomuzu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan arkadaşlara, Twitter'da bize etkileşim sağlayan arkadaşların hepsine ödüllerimiz devam ediyor. Bunları kaçırmamak için sizler de özellikle şu an bu videoyu beğenip yorum bırakıp ve kanala abone olursanız güzel ödüller kazanacaksınız. Bunların hepsini X hesabımızdan, Telegram hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Bunların linklerine videonun açıklama kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek tüm soruları mail adresimden, X hesabımın mesaj kutumdan, hepsinden her yerden bana ulaşabilirsiniz. Gerek admin arkadaşlarım gerekse ben bizzat sizlerle ilgilenerek sorularınıza cevap bulmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.